بل المسؤولية تبدأ من الحي، من الشارع، من صوت المواطن الذي يترك، لأنها الأقرب إلى الناس والأقدر على فهم احتياجاتهم والأسرع في الاستجابة لها. رغم كل شيء نحتاج إلى الاعتراف بدورنا كقادة محليين في صناعة السلام.
حابب أقول إنه هيدي العلاقة بين السلطات المحلية وهيدي الجلسات اللي نحن اليوم عم نشهدها.
En kısa sürede Gazze'de de bir zaferi Rabbim nasip etsin diye dua ediyoruz buradan ve o kardeşlerimizi aramızda görmek istiyoruz. Eğiliminizden ve iradenizden dolayı ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Gazze davasına sabahtan itibaren çok önemli konuşmalar ortaya konuldu. Aslında barışın konuşulacağı en doğru yerdeyiz. Çünkü ve tüm çalışanlarına, çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Konya sizin eviniz. Her zaman sizi burada ağırlamaktan
التي نمر بها. أخيرا وليس آخرا، إن ما تم بخصوص المخيمات، لأن التدمير كان بالغ جدا ومنهجي وبهدف أمان شعبنا وشعوب منطقتنا كلها بتحقيق الأمن والأمان.
Gazze bölgesinde yaşanan katliam ve soykırım nedeniyle.
Hep birlikte dün tarihi bir kongreyi gerçekleştirdik. Özellikle katılım açısından çok yoğun bir katılım gerçekleşti. Uzaktan yakından gelen tüm misafirlerimize tekrar Konya'mıza hoş geldiniz diyorum. Sizleri burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duydum. Özellikle bu kongrede ilk kez aramızda bulunan Suriye'den gelen misafirlerimiz birliğimize güç kattılar. İnşallah Suriye'de nasıl kazanımlar elde ettiysek ve bugün özgür bir Suriye'den bahsediyorsak inşallah en kısa sürede Gazze'de de bir zaferi Rabbim nasip etsin diye dua ediyoruz buradan ve o kardeşlerimizi aramızda görmek istiyoruz. Bu kongreyi tarihi yapan ne katılımcılar ne bizleriz. Bu kongrede alınan karar, çünkü hepiniz oy birliğiyle bugün aramızda İsrail zulmünden dolayı bulunamayan El Halil Belediye Başkanımızı tekrar U C L G M E W A'nın başkanı seçtiğimiz bir kongre oldu. Dolayısıyla bu tarihe not düşme eğiliminizden ve iradenizden dolayı ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Gazze davasına sahip çıktınız.
Ve bugün küresel barışı teşvik etmek, yerel güç ve bölgesel sürdürülebilirlik konulu oturumlarda sabahtan itibaren çok önemli konuşmalar ortaya konuldu. Aslında barışın konuşulacağı en doğru yerdeyiz. Çünkü burası Hazreti Mevlana'nın şehri. Belh'ten başlayan yolculuğunda Hazreti Mevlana Konya'yı kendisine yurt edinmiş ve bundan sekiz yüz yıl önce insanlığa barışın, kardeşliğin en önemli söylemlerini yerine getirmiş ülkemizdeki en önemli mutasavvıflardan birisi. Ve o günden itibaren Konya her zaman birlikte yaşama kültürünün, barışın ve kardeşliğin şehri olmuş. Bugün de sizlerin katılımıyla ve gün boyu sunumlarınızla buna tekrar not düşmüş oldu. Bizim açımızdan Konya adına çok olumlu bir süreç ve genel kurul oldu. Genel kurulumuz vesilesiyle bugüne kadar hizmet edenlere teşekkür ediyoruz. Çünkü aslında bir taraftan da bir nöbet değişimi gerçekleştirmiş olduk. U C L G MEWA'ya katkı sunan herkese teşekkür ediyoruz. Ama bu yolculukta hep daha ileriye, daha güçlü bir şekilde yolumuza devam etmemiz lazım. Kongremizde bazı organlarımız yenilendi. Yeni arkadaşlarımız görev aldılar. Umuyorum ki U C L G Dünya Konseyi'nde de, Kongresi'nde de U C L G MEWA çok güçlü bir katılımla bölgemizi temsil edecek ve çok daha başarılı işleri hep birlikte yapacağız. Ben görev alan tüm arkadaşlarıma tekrar başarılar diliyorum. Kongre sürecimizin bu kadar güzel geçmesini sağlayan başta Genel Sekreterimiz Sayın Doktor Mehmet Duman olmak üzere tüm ekibine teşekkür ediyorum. Ayrıca Konya'dan bu işe destek veren Dış İlişkiler Daire Başkanlığımızın değerli personeline ve tüm çalışanlarına, çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Konya sizin eviniz. Her zaman sizi burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. U C L G MEWA çok güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Katılan herkese teşekkür ediyor. Kongremizin hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar gelelim. Zaferi kazanmış olduk. Allah'a emanet olun.
Buradayız.
Teşekkür ederim.